İstanbul'da faaliyet gösteren Sarıyer Ordulular Derneği geçtiğimiz hafta sonu kongre heyecanı yaşadı.
Sarıyer Ordulular Derneği dokuzuncu Olağan Genel Kurulu'nu gerçekleştirdi. Sarıyer Karadeniz Vakfı'nda düzenlenen genel kurul öncesi davetlilere pancar çorbası ve mısır ekmeği ikram edildi. Genel Kurula AK Parti Sarıyer İlçe Başkanı Halil İbrahim Kurşun, C H P İlçe Başkanı Sevim Yalınkılıç, M H P İlçe Başkanı Hakan Başpınar, İYİ Parti İlçe Başkanı Mustafa Yazıcı, Kartal Belediye Başkan Yardımcısı Oktay Aksu, ORDEF Başkanı Sabri Çelebi, Kilyos Mahalle Muhtarı Yüksel Dalmış ve S T K'lar katıldı.
من دعا إلى الله وعمل صالحا.
Ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Protokol mensupları konuşma gerçekleştirdi.
Sarıyer Ordu derneklerimizin bugünkü genel kurulunun hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Gerek bize tabii ben de bir Sivaslı olarak, bir dernekçi olarak hem kendi köyümün derneği yönetimindeyim, hem ilçe hem de il yönetiminde görev yapan bir kardeşiniz olarak bize tabii Koyulhisar münasebetiyle Mesudiye biraz bize yakındır. Ee, kız alıp kız vermişiz daha çok belki ama içeri bir bölgede. Ancak hakikaten Ordu bir başka. Evet, kuruluşundan bugüne Ordu Dernekler Federasyonumuza hizmet etmiş olan tüm başkanlarımıza, emeği geçen herkese ve Sarıyer Ordu Derneğimizde hizmet eden tüm kardeşlerimize bir kez daha şükranlarımı ifade ediyorum.
E, vatandaşlarımızla bir aradayız. Önemli olan bu harmanı bir arada yaşamak ve bunu da e, gördüğüm kadarıyla e, ORDEF'te de, e, Ordular Derneği'nde, Saoder Derneği'nde de yaşadığını görüyoruz. Ben e, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
E, gerçekten e, bu gönül veren, orduya gönül veren insanların hepsi kendisini o fotoğrafta görmeli, o derneğe gitmeli, git, ayağa geri gitmemeli. O açıdan bunu burada başarmamız lazım. Burada hepimiz farklı renkleriz. Yani bugün böyle düşünebiliriz, yarın başka türlü düşünebiliriz. Önemli olan buraları politize etmemek. Gerçekten ordu ve ordu birlikteliği, az olana çok olanın vereceği, onun elinden tutacağı, destek olacağı çalışmaları burada hep birlikte yapmamız lazım.
Sarıyer Ordular Derneğimizin başkanlığını yapmış Ayhan Dursun Bey'e, Ekrem İlhan Bey'e, Cafer Yıldırım'a, Yılmaz Koyun Bey'e, Cevdet Gürleyik ve Ali Yaman Beylere yönetimlerine çok teşekkür ediyorum. İlimizi, ilçelerimizi ve köylerimizi bu büyük şehirde, metropolde temsil etmemiz gerekiyor. O görevde nöbet değişimi olarak yapmaya gayret ediyoruz. Ben kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Herkese sağlık diliyorum.
Genel kurulda mevcut başkan Ali Yaman başkanlığa aday olmadı.
Hemşehrilerimize ve ordumuza faydalı olabilmek için iki bin on beş Kasım ayında Cevdet Gürleyik Başkanımızdan bu görevi alarak çalışmalarımıza başladık. Derneğimize destek ve katkı sağlayan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Hem Sarıyer'de birçok yeni hemşehrilerimize ulaştık, hem de çok güzel faaliyetlere imza attık. Buradan tekrar birinci dönemde yönetim kurulu olan üyelerimize ve dernek üyelerimize de teşekkür etmek istiyorum.
Tek listeyle gidilen seçimde Burhan Uzan başkan seçildi. Uzan kongrenin hayırlı olmasını dilerken Orduluların tüm sorunlarını siyasi partilere ileteceklerini söyledi.
Bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadığınız, katılım sağladığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Ne iyi ettinizse geldiniz. İlçe başkanlarım burada. E, M H P ilçe başkanım da dahil olmak üzere tüm e, ilçe başkanlarımızı davet ettik. Geldiler sağ olsunlar. Ayaklarınıza sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum. Her bir Ordulu'nun en ufak bir sıkıntısını mutlaka size taşıyacağız. Nüfus olarak beşinci sıradayız. Yani Sarıyer'de yirmi bin civarında Ordulu var. Ve on iki bin beş yüz seksen civarında da seçmenimiz var. Dolayısıyla biz gerçekten çok güçlü bir orduyuz. Güçlü bir Sarıyer'de bizim e, Sarıyer'e ihtiyacımız var. Sarıyer'in de bize ihtiyacı var arkadaşlar.
Genel kurul toplantısı Burhan Uzan ve yönetim kurulu üyelerinin hatıra fotoğrafı çekinmesiyle sona erdi.